Nasıl bir uzaylı üssüyse bura. Sanırım hani bütün ee, abi çok korkutucu bir duş alanı burası ya. Hani burada banyo yapmanın, bizim amcanın posteri miydi o? Burada banyo yapmanın şeyini geçtim, ürpertisini geçtim yani. Mekan temiz değil ki baba. Tam kapıyı açık tut. E, tuvalet kapalı. Kapıyı bir şeyler engelliyor. Kır baba, kır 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 kır. Amerikan bayrağı lootlanıyor mu? Lootlanmıyor. İyi ki saklamışsınız çalgıyı reis. İyi ki saklamışsınız gerçekten. Daktilo. Hiç. Evet, mekanı tertemiz ettiğimi düşünüyorum abi. Mekanı tertemiz ettiğimi düşünüyorum. Bu temizlikle beraber bir tane bile key card bulamadım. Yapacak bir şey yok. Ee, tuvaletin kartı mıydı bu? Değildi. Buranın kartı mı bu? Evet, buranın kartı. Bura tuvalet, bir de diğer yer kaldı. Uzayla alakalı bir fotoğraf falan mı böyle yerlerin tamamı? Komple para edecek cinsten bir şey çıktı da. Evet, yeni key kartı da bulduk hemen. Helal lan. Bu ne abi? Adam osurmakta çığır açtı. Aynen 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 Deniz Alp. Aynen, onu ben de keşfettim ya. Gidiyorsun, çalıyorsun, yeni yerde tekrar çıkıyor. Oğlum bunların hepsine tek tek tıklatma lan. U F O görüntüleri falan.
Evet, belli bir süre sonra eziyete dönüşüyor oyun tabi. Abi bu ne? Bu ne? Vallahi mekan iyi para etti. Bayağı iyi para etti de. Ee, ah diğer key kartı da bulduk. Bunların dolapları boştu. Biraz fazla mı? Hani tıkladık sanki. Hayır, hepsi de üç dolar ediyor. Uzaylı fotoğrafı nasıl üç dolar edebilir? Ben onu anlamıyorum ki. Uzaylı fotoğrafı üç dolar ediyor. Ama bakma üç üç böyle tıkladığımız şeyleri hesaba kat. Bir yüz tıklama yaptığında sen üç yüz dolar. Temiz para. Çivisini de al. Çivisini, çivisini. Çivisine kadar lootlayacağım orayı. Çivisine kadar lootlayacağım. Yani iki tane key kartı da bulduk sonuçta. Ee, gideceğimiz yerin nere olduğunu bilmiyorum ama burası e, şeydir. Bir tuvalete bakalım. Nasıl ya? İki tane kart buldum, tuvaleti açmıyor chat. Burayı açanı buldum, tuvaleti açanı bulamadım. Anasının nikahına gidiyor, anladım. Ondan sonra oyun niye kasıyor? Bu oyunun kasmama ihtimali var mı ya? Ayı gibi map yapmışlar. Abi bıçakları bıçakları her şeyi satıyoruz, her şeyi. Fırın niye satılmıyor? Bana bir söylesene, fırın niye satılmıyor? Koca fırınla. Ve e, Umut abi ilk başın nasılsın, nasıl bit atabilirim demiş. E, babuşum Amazon üzerinden satın alarak bit atabiliyorsun. Çok teşekkür ederim bu arada beş liralık desteğin için. Umut'cum kesene bol bereket, sağ olasın. E, hoş geldin, keyifli seyirler diliyorum sana, eyvallah.
E, chat'in kenarında bit satın al ibaresi olması lazım. Hangi kredi kartı ya da hangi banka kartı geçerlidir, hangi ödeme yöntemi geçerlidir bilmiyorum ama e, Twitch üzerinden alışveriş yapabiliyorsun bit konusunu. E, minimum yirmi beş bit atılıyor benim kanala. Yani normalde bir bit bile atabiliyorsun tabii ki. Minimum yirmi beş, maksimumda herhangi bir sınır yok. Kart nerede? Buzdolabında mı? Nerede kart? Dolaplara bak. Ay, İçinde kanser olacağına kıçında konser olsun. Tamam, buldum buldum. Abi benim kafa gitti ya. Ben şu loot olayına biraz fazla daldım. Benim kafa gitti. Hayır, bir de şimdi şöyle bir şey var. Ee, toplamadığında harbiden kendini işini yarım yapmış hissediyorsun. İşini eksik yapmış hissediyorsun. O da e, bir problem teşkil ediyor. Hani kaçırdığım şey ya işime yararsa ya önemli bir parça bulursak. E, anladın mı? Hani e, bir şeyi tamamlamak için gereklidir belki falan filan. Yani o, o açıdan tedirgin oluyorum ve sürekli bir lootlama isteği içerisinde oluyorum. Tuvalet. Kardeş böyle tuvaletteyiz diye de şey abartmasan mı ya? Tuvaletten hiçbir cacık çıkmadı. Hah, bulmam gereken çizgi roman buydu chat bu arada. Helal lan, helal lan. Tuvalet kağıdı olsaydı onu bile lootlayacaktım zaten. Evet, bir an minik bir boşluğa düştüm. Yani şey boşluğuna, hocam bunlar gerçek hayatta ne işimize yarayacak boşluğuna. <laughs> İçinde bok var mı diye mi bakıyorsun? Kanka boku da alırım bu arada. Gübre iyidir be ya, satarız be. Aha, madenin içindeyiz ha. İnsanlar artık canından bezdi diye tahmin ediyorum benim şu kır parçala sevdamdan. Bazen benim için de zor oluyor chat. Bazen benim için de zor oluyor böyle bunların hepsini toplaması. Kaçırdım mı kaçırmadım mı falan. Ah, madenin çıkış anahtarı.
Tamam. Bitti mi? Bu kadar mı? Kozmo çanta. Bütün eşyaları bitirdik galiba. Ben böyle kırayım da sağa solu. Belki üstümüze devrilir. Ne malum. Aa, altın tuvalet kağıdı. Oo, Nirvana. Oh, sıçana kadar devam. Sıçana kadar devam. Ama ben oraya çıktım ya. Aa, içinde kalıp dert olacağına dışarı çıksın mert olsun. Demek ki oraya bir oraya bir gidiş yok abi. Oraya bir gidiş yok demek ki. Eve. Ya sağda solda bir yer var gibi de oraya da atlanmıyordur ya. Atlanıyorsa da ben uğraşmıyorum. Görüşürüz. Abi bit aldım da nereden atacağımı bulamadım. Bir de ee, burada klavyede Türkçe destek yok mu? Nasıl yani? Klavyede Türkçe destek yok mu derken Umut'cum. Ee, bit gönderebileceğin yer şeydir paşam. Chat'in kenarı. Bilgisayarda mısın, mobilde misin bilmiyorum da bak ben sana göstereyim. Ee, ekranda şurada bak şey olur. Bit e, yollama göstergesi olur. Kendi kanalınıza cheer yapamazsınız diyor da buradan gönderiliyor yani chatten. Herhangi bir alternatif linke tıklamana gerek kalmıyor. YouTube'a gelecek, evet, bunların hepsi YouTube'a gelecek. Bir tane şey kaçırdım galiba sadece. Bir tane eşya kaçırdım sadece. Olsun olsun, o kadar olur. Ben buradan kendimi bir atayım da zaten hani dükkana ayı gibi item götürüyoruz. Hiç umurumda değil o kaçan bir tane eşya var ya. Bak bu yer altından gelen para. Şey, yer altından gelen para nereden çıktı be? Yer altından gelen ses. Vallahi traktör de aldık baba. Mis. Traktörün taşınma ibaresi de bekliyor. Güzel. Buralar on F P S. Yalnız oğlum mekanları bu kadar büyük yaparlarsa iki üç bölümde içinden zor çıkıyorsun. Türkçe karakter kullanamıyorum buradan bağış atarken. Aa doğrudur, doğrudur. Hangisini kullanıyorsun bilmiyorum da Umut'cum doğrudur. Bilmiyorum. İyice para göz oldun. Abi her şey para. Her şey para bak. Bak görüyor musun? Şura komple para. Bir de traktör var. Tabii ki para göz olacağım. Başka ne yapacağım? Oğlum römorku arkaya yanaştırırken bile kasıyor traktörün şeyini. Evet, bir tane item kaçırmışım abi sadece. Bir tane. Aldığımız paranın hakkını verdik ya.
Girişte işaret vardı. Boş ver. Yükle depoya. üç tane kırık, bir tane kirli ürün var abi. Onları bir hemen şey yapalım. Dur, önce birleştirilecekleri. Önce birleştirilecekleri. Şu görev item'ı dur. Görev item'ını bir yollayalım. Ay iğrenç iğrenç. Gitarın ora, bu, o gitarın götü başı ayrı oynuyor. Kardeş ee, yatmadan sana şu çizgi romanı paketleyip yollayayım. Hadi eyvallah, Allah'a emanet ol. Daha iş güç kalmadı galiba. Sonra ee, dayı eşyaları ver. Şunları bir birleştiriciye götürelim. Bu mu kozmonot giysisi? Bildiğim metal lan. L G S'den çıktım. Ee, geçmiş olsun. Umarım iyi geçmiştir. Başka hangisi var? Hellstrom çantası. Sen neyle alakalısın? Bu da böyle pyro ile alakalı bir şey galiba. Ve Mehmet abi sende tam toplayıcı ruhu var. Oyun izin verse map'i satacaksın. Var kanka var yani, ne yalan söyleyeyim. Ama bir süreden sonra bıkıyorum be. Hani sizde de vardır belki. Şey vardır ya online oyunlarda, M M O R P G'lerde. Abi ne, ürün item item nerede? Lan item nereye kayboldu? Galiba sıçtık abi. Hü. Ee, ee, yapacak bir şey yok. Dar koridordan geçmeyeceksin. Yapacak bir şey yok. Tıkandı mı o şimdi? Galiba tıkandı. Belki eve geri dönmüştür. Sensiz yapamadım Tülay demiştir. Yok abi, bensiz yapmış. Bensiz gayet de iyi yapmış böyle. Tülaylık bir şey kalmamış. Bir girçik yaparız. Bir girçik yaparız, ondan sonra hallederiz onu. Ver ver. Şu gitarı ver. Dur bir hatta ee, şey yapalım. Son kaydı yükle değil de çık gir yapalım bir. Belki boruyu kenarda bir yerde görürüz. üç dört tane kırık item var. Onları yapacağız. Ulan oyundan değil. Save'den çıkıp geri girseydik direkt hakikaten alt F dört çekmiş olduk ha. Harbiden alt F dört çekmiş olduk. Ee, şey vardır yani online oyunlarda. Abi etkinlikten topla Allah topla. Topla Allah topla. Böyle harcamadığım bir yığın şeyim var. Potum var. Ee, biriktirdiğim bir yığın itemim var falan filan böyle. Ee, oyunu bırakıyorum sonra. Hiçbirini kullanmadan. Ya daha benim hani LoL'de şeyim duruyordur abi. Sezon üçte mi ne oynuyordum? Ee, level aldığında Level aldığında mı veriyordu? Yok, LoL yanlış örnek, pardon. Ee, X P takviyesi veren şeyler falan filan var yani. Etkinlikte geldi. X P takviyesi vereceğiz, şey yapacağız falan filan böyle. Onların hepsi durur bende. Ama yani onları harcamadan oyun bitiyor. Aynen ya, kullanmaya kıyamıyorum kanka. Kullanmaya kıyamıyorsun ya. Oyunun yüzde altmış dördünü emmişiz bu arada. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. No, no, şey, estağfurullah, niye art niyetin olsun ki hocam? Teşekkür ederim bilgilendirme için, sağ olasın. Yani ben upgrade yapmanın bir yararı olmuyor diye düşünüyorum dedim de yanılıyor da olabilirim tabii ki. Sen de doğru söylüyor olabilirsin. Mezara mı götüreceğim be? Tabii. Bugünün yarını var abi, ne demek mezara mı götüreceğim? Ne demek Last of Us iki oynamayan yayıncı nadir? Sevmiyorum abi. Sevmek zorunda mıyım? Hoşuma gitmiyor. Yavaş geliyor bana oyun. Ağır geliyor. Şu an tabii ki dünyayı kurtarmıyorum ama ağır geliyor bana oyun ya. Birincisini oynamayı denedim. Gerçekten çok ağır geldi. Yavaş ilerliyor gibi. Ya o boru üstüne soğuk su değil mi ya? O boru soğuk su abi. O borunun üzerine gerçekten soğuk su. Aa, <laughs> ne güzelmiş böyle bağış atmak. Teşekkür ederim Umut'cum desteğin için. Sağ olasın. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsin. Çok çok sağ ol. Kesene bereket. Evet abi, onun üzerine kesinlikle soğuk su. Ya bu arada ya aynı fikre sahip olmayabiliriz. Aynı görüşü paylaşmayabiliriz. Bence birbirimize saldırmaya gerek yok. Yani ben şey dedim diye aha traktörümüz de burada. Ya ben şey dedim diye bana hitap etmiyor, yavaş ilerliyor dedim diye benden ölümüne nefret etmenize gerek yok. Kim neyden keyif alıyorsa onu oynar. Neden böyle bir açıklamaya girdim ben de bilmiyorum ya. En son bir tane oyunu beğenmediğimde şey dedilerdi böyle. Hangi oyunda? Assassin's Creed ikiyi mi beğenmedim? Şeyi mi beğenmedim? Zor geldi bana oynamak. Aa, sen oyundan ne anlarsın? Şöyle de böyle de işte direkt klasik hani saldırışlar. Gerçi kitle çoluk çocuk olduğu için çok aldırış etmiyorum da. Üstünüze alınmayın bu arada. Yani bütün yaşı ufak olanlar için kastetmiyorum. Bazıları harbiden dengesiz. Yani kimisi de klavye artisti. Yaşça büyük olsa da. Yani neyse sorun değil de. Hani ondan dolayı böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Bununla alakalı yediğim bilinç var yani.
Dükkanda satacak bayağı item oldu bu arada. Ama e, asıl soru şu. Ödediğimiz paranın karşılığını verecek mi? T'ye bassam depoya gidiyor bu arada. Neyse. En azından ben yine depoya gideceğim. Bir ürünü daha tamir etmek için. O yüzden şey yapmıyorum. Peki bu oraya gidecek mi? Şu tamirat işlemlerini falan halledeyim. Traktör kaç ediyordu bu arada ya? Traktör bin beş yüz ediyor. Vay maşallah. Traktör bin beş yüz ediyor. Bayağı iyi. Şey, umarım bundan sonraki görev şey gerektirmiyordur bu arada ya. Daha fazla para. Abi maşallah iyi item topladık da tamir edilecek ürünler de iyi para istiyor. Bayağı item gitti, şuna baksana ya. Aynen öyle. Küçücük egzoz gitti. Deve gibi kola makinesine hiçbir şey olmadı bu arada. Egzoz nereye gitti? Onunla alakalı da hiçbir fikrim yok ya, neyse. Basket topum nerede lan? Lan bütün toplarımı kayıp mı ettim lan? Artık tavukla oynayacağım herhalde. Tavukla bir ikilik atıp öyle uyurum. Tamam, deniyorum, deniyorum. Ölmedi o, ölmedi. Kendi kendine ayaklanıyor. Ölü taklidi yapıyor şu an. Tamam. Evet be, evet be. Tamam, tavuk sayımı da attım. Dükkana ürünleri bir yerleştireyim. Özellikle ilk şuraya lan. Yani gelen ürünler e, diğer gittiğimiz depolara nazaran daha mı pahalıydı? Evet, sanırım daha pahalılar ya. Ama çoğu büyük depo istiyor. Sanırım daha pahalılar. Baksana yüz kırk dolar daktilo, seksen dolar bir şey, elli dolar başka bir şey var. E, iki yüz yirmi dolar oksijen tüpü, yüz yetmiş dolar bu. Şu kaç? elli beş dolar galiba. seksen beş dolar, yüz beş dolar, otuz sekiz dolar, yüz beş dolar. Şurada bir tane seksen iki dolarlık item var. elli dolar mı? iki yüz dolar kocaman makine. Bundan sonraki görev umarım çok para istemiyordur ya.
Elemanın istediğini yolladık mı? E niye posta var gözüküyor? Ve anonimden bir yüz bit var. E, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kesene bol bereket, sağ olasın. Güzel tuvalet kağıdı deposu bu arada. Altın rulo. Mis. Teşekkür ederim yüz bit için. Sağ olasın babuşum. Ne demek nimetle oynayan gamers ya? Dur, sıradaki gideceğimiz göreve bakacağım sadece. Bende bir parça şey çöktü böyle. Bir parça yorgunluk çöktü. Gündüz gözüyle bir bakayım şu o boruyu bulabileceğim mi? O boru bizlere ömür ya. O boru bizlere ömür abi. Nereye takıldı bilmiyorum ama bir yerden girdi bize. O boru bize ömür. Yeni görev ne? Mikko tekli savaşları, kunduz etkinliği ve bira kafalığı. Tamam, yeni gideceğimiz yer neresi? Çarpışma bölgesi. Tamam. Beleşe gidiliyor. Oraya artık gelecek bölümde beleşe şey yaparız, seyahat ederiz. Oradaki itemleri de toplar, ikisini toplu satarız. İki müzayedeyi toplu birleştirir satarız. Öteki türlü iş e, sıkıntı çünkü. Öteki türlü iş sıkıntı. Yani tek tek bunlara satılmasını beklemek yerine ikisini toplu satmak bana daha mantıklı geliyor. Ki gittiğimiz yerde iki tane araç yoksa hiçbir problem yok demektir. İki tane araç varsa bir parça yanabiliriz abi. Bir parça yanabiliriz. Boru şey boru ne ya? Boru çatıya mı fırladı? Ciddi misin? Çatıya çıkabiliyorum bak bir yerden. Nereden olduğunu hatırlamıyorum ama. Bir yerden çatıya, çatıya çıkılıyordu ya. Dur. Emin misin çatıda olduğuna? Beni oraya yok yere maymunluk yaptırmayacaksın değil mi bana? Ee, yayın bitiyor mu bilmiyorum bu arada. Bir parça yorgun hissediyorum kendimi ama. Abi şuraya bir çıkabileydim. E hani?
Pey. Bugün beni fazla sikimle, sikemlediniz kanka. Bugün beni böyle biraz fazla sikemlediniz gibi, neyse. Vallahi çıktım oraya yani. Adam çatıda dedi çıktım. Ee, bugün beni biraz fazla götürdünüz ayakta. Ve anonimden bir yirmi beş bit daha var. Babuşum teşekkür ederim. Teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Eyvallah. Çitin öteki tarafına. Bakılıyor ama gidilmiyor. Görünmez duvar var.